Merhaba arkadaşlar. Merakınız Yunus peygamberin hikayesine benziyorsa sizi müthiş bir balina macerası bekliyor. Öncelikle bir balina tarafından yutulma ihtimaliniz yok. Kısa duraksama. Ama hadi diyelim yutuldunuz. Şunu hayal edin. Dev ağzı geçip karanlık yumuşak yemek borusuna giriyorsunuz. Burası epey dar. Sonraki durak mide. Balina midesi pek de konforlu bir yer değil. Mide asitleri sizi tıpkı yedikleri gibi parçalamaya başlayacak. Biraz iğrenç ama gerçek. Oksijen eksikliğinden bahsetmiyorum bile. Nefes almak için pek ideal değil, değil mi? Ama diyelim ki süper insan güçleriniz var ve sindirimden ve boğulmadan kurtulabildiniz. Yine de o pek de hoş olmayan koku ve sürekli mide çalkantısıyla uğraşmak zorunda kalacaksınız. Peki, bir balina tarafından yutulunca hayatta kalabilir misiniz? Yunus peygamber ya da Pinokyo değilseniz, şansınız epey az. Meraklı kalın ama belki de balina gözlemciliğini güvenli bir mesafeden yapmaya devam edin.